Minişler olaylı öğretmenler pikniği. İlk ben gelmişim. Neyse. En azından örtüyü getirdim. Koruyayım şimdi. Pastalarım da çok güzel oldu. Pastalarımı şöyle kenara alayım. Şu pasta da gelsin. Şimdi bunu açmak büyük iş. Oh, açtım. Şimdi pastalarımı taşıyayım. Ben de mis gibi dondurma getirdim. Bu havada çok iyi gidecek. Aa, ben, merhaba Kemik. Merhaba Vişne. Ben dondurma getirdim. Ben de pasta getirdim. Oo, pasta çok güzel gözüküyor. Ay, dondurma mı getirdin? Evet, neden ki? Çok mu seviyorsun? Hayır, aksine benim alerjim var. Ne? Uf, inanamıyorum. Çok özür dilerim, bilemedim. Sıkıntı değil. Zaten kimse benim dondurma sevmediğimi bilmiyor. Neyse. Şöyle geçeyim. Gelsene şuraya. Evet, yemekleri şöyle koyalım. Şöyle oturalım, diğerlerini bekleyelim. Uf, inşallah diğerleri dondurma seviyordur. Eğer sevmiyorlarsa ben bittim. Bu arada şapkan çok güzelmiş. Ha, sahi mi? Teşekkürler. Zaten bu şapkayı bana annem hediye etmişti. Yani kendi ördü. Ay, çok güzel örmüş. Teşekkürler ama çıktı bu. Neyse, ben bunu giyeyim. Tamam, giydim. Size kendi ellerimle kurabiye yaptım. Yanına da balık. Bir dakika bir dakika, sen balık mı dedin? Sevmiyorum deme. Seviyorum da balığı nasıl yaptın kız? Orası da bana özel. Şu kurabiyeyi şöyle. Oo, neler neler yapma. Dondurma mı bu? Evet, dondurma. Çok mu seviyorsun? Hayır, hiç sevmiyorum. Ya şu an iki oldunuz. Kim yiyecek? Ben çok severim dondurma. Nasıl sevmezsiniz? Ay, yine şapkam çıktı. Ama ben sevmem. Uf, şapkam çıktı. Takayım. Ay, yemek için sabırsızlanıyorum. Ben balık çok severim. Aa, yeter artık, düşme şu şapkası ya. Ay kız, bu şapkanı da ne tarzmış. Üf, teşekkürler ama maalesef bunu oraya koydum. Evet, orada iyi. Ama ne güzeldi. Ama hep düşüyor. Yapacak başka bir şeyim yok. Pizza getirdim.
Aa, iyi yapmışsın da hepimiz burada uğraştık. Evet, ben kendi ellerimle pasta yaptım. Ben de kurabiye ve balık yaptım. Sen sadece pizza mı yaptın yani? Biraz uğraşsaydın yani. Söylemişsin, yapmamışsın da. Aa, size ne? Benim günüm dolu oluyor. Sizin gibi öyle yemekten falan anlamam ben. Benim tek anladığım şey makyaj ve aksesuar. Neyse, sanırım tamamlandık. Evet, tamamlandık. Tamam, ortaya koyalım o zaman. Pastamdan yemek isteyenler yiyebilir. Pastalarımdan daha doğrusu. Sonra Kivi'nin çok güzel kurabiyelerinden yemek isteyenler yiyebilir. Sonra balık yemek isteyenler balık yiyebilir. Sonra pizza yemek isteyenler pizza yiyebilir. Dondurma yemek isteyenler de dondurma yiyebilir. Dondurma mı? Hiç sevmem. Uy. Ne? Şu an ben boşuna dondurma getirdim galiba. Sanırım öyle oldu. Kemik. Ya, uf ya. Kemik, bence sen başka bir şey de getirmeliydin. Ya ben... Yani başka bir şey de getirmen gerekiyordu bence. Sadece şey biraz garip olmuş. Üf, bilmiyorum ya. Üf, ya bu sofra ne ya? Ev hanımı gibi. Vallahi ben pizzamı alıp gidiyorum. Aa, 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 ne, nereye? Gidiyorum. Ama piknik yapacaktık. Umurumda değil. Aa, Allah Allah. Zaten tek düşündüğü şey makyaj. Evet. Süslü. Gügü. Ben bir gidip bakayım. Allah Allah. Süslü'ye bir haller oluyor bu aralar. Neyse ben başlıyorum valla. Aa, aa Kivi. Ay çok güzel. Üf, korkuttun beni Kivi. Aa, acaba bu vişneler ne yapıyor? Vişne. Birazdan geleceğim. Süslü'yü ikna etmeye çalışıyoruz. Öğretmenler pikniği olduğuna inandırıp öğretmenlerle düzgün bir piknik yapmak istediğini söylüyorum şu an. Peki bekliyoruz. Tamam. Ya Süslü, bana ne? Gel. Hayır, gel buraya. Gittim. Ya kızlara haber verelim.
Kızlar. Ya, efendik. İkna edemedim, gitti. Ya nasıl? Oh geldim. Canıma arabama pembiş pembiş. Şöyle bagajına koyayım. Pizzamı da atayım şöyle. Gidiyorum vallahi ben. Ee, ne yapacağız? Benim arabam var. Koşun.